Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hiç fırın kullanmadan içi bol sütlü, üzeri çilek soslu harika bir sütlü tatlı yaptım. Son hali böyle. Şimdi sizlere dilimleyip içini göstereceğim. Pastanın dilimlenmiş hali. Çilek sosu harika oldu. Tabii üzerindeki sosu değiştirebilirsiniz mevsim meyvelerine göre. Tarifi tüm detaylarıyla izleyebilirsiniz. Pastanın tabanını yapmak için 2 paket burçak bisküvi kullanacağım. Bunları robottan geçireceğim. Bisküvileri böyle un haline getirdim. Şimdi tereyağı ilave ediyorum üzerine. 50 gram kadar. Tekrardan robottan geçireceğim. Kaşıkla da karıştırabilirsiniz bu aşamada. Güzelce karıştırdım. Bisküvinin ıslanması gerekiyor tamamen. Şimdi şöyle kelepçeli kalıp kullanacağım. Altına da pasta tabanı koydum ama yoksa normal tabağın üzerine de yerleştirebilirsiniz. Bisküvili harcımı kalıba koyup iyice sıkıca bastıracağım. Burada sıkılaştırıyoruz. Tabi bisküvi kullanmak istemiyorsanız kek de yapabilirsiniz çok ince bir şekilde. 2 tane yumurtayla, çok az malzemeyle kek de yapabilirsiniz bu pastanın tabanını ama bisküvi hem pratik oluyor hem de bu burçak bisküvi çok lezzetli oluyor. Her tarafını eşitçe yaydıktan sonra şöyle bardağın arkasıyla sıkıştırıyorum. Her tarafının yüksekliğini aynı yapmaya çalışalım. Böyle düzelttim. Şimdi pasta tabanımı buzdolabına kaldırıyorum. Pasta tabanımız buzdolabında beklesin. Biz şöyle 500 gram çileğim var. Çileği temizledim ve yıkadım. Rondoya alıyorum. Şimdi bunu da rondodan geçireceğim. Çilek sosunu da şöyle pişireceğim kaba alıyorum. Sosun içerisine yarım çay bardağı su ilave edecektim. Hemen şöyle boşalttım. Şimdi çilek sosunun üzerine 1 çay bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı da nişasta ilave edeceğim ve bunu pişireceğiz. Bu aslında en üst katımız olacak.
Şöyle 3 yemek kaşığı kadar ilave edelim. Karıştıralım. Pastanın orta katı için 1 litre süt alacağım tencereme. 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. 1 su bardağı irmik. Biraz şöyle limon kabuğu, isterseniz vanilya da ilave edebilirsiniz bir paket. Karıştırıyorum. Ocağın başına geçeceğim. Koyulaşıncaya kadar bunu pişireceğim. Sürekli karıştırarak pişirelim. Böyle göz göz olduktan sonra da hemen kapatmayalım. 2-3 dakika karıştırarak ocağımızı kısalım. Kısık ateşte pişirelim. Koyulaşan sütlü irmikli karışımıma şöyle 2 yemek kaşığı kadar 50 gram tereyağı ilave ediyorum. Bu da eridikten sonra ocağımın altını kapatacağım. Bir taraftan karıştıralım tabii ki. Tereyağı eridi. Artık ocağımın altını kapatacağım. Hiç bekletmeden dolaptan çıkardığım kalıbımın içerisine karışımımı döküyorum. İrmikli sütlü tatlımız soğurken biz bu arada çilek sosunu pişirelim. Bunu da aynı şekilde karıştırarak pişirelim. Çilekli sos da koyulaştı. Artık ocağımın altını kapatacağım ve hemen beklemeden kalıbıma dökeceğim. Bakın şöyle üzeri kabuk tuttu. Biraz soğudu. Çilek sosunu dikkatli bir şekilde döküyorum. Birbirine karışmasın. Vaktiniz varsa bir yarım saat kadar da bekleyebilirsiniz tabi. İrmik karışımını pişirdikten sonra tamamen soğuması için edelim. Şöyle üzerini düzeltiyorum. Ve sütlü tatlımı önce yarım saat kadar dışarıda soğutacağım. Daha sonra buzdolabına kaldıracağım. En az 5-6 saat buzdolabında bekleteceğim. Daha sonra sizlere son halini göstereceğim. Sütlü tatlıyı yeterince buzdolabında beklettim. Buzdolabında bekletirken böyle üzerini kapatmıştım. Çünkü üzeri çatlayabilir, kurur. Şimdi kalıptan çıkartacağım. Şöyle kenarından gidelim. Aslında kolay çıkıyor ama yine de bunu böyle yapalım. Elinizle şöyle çektirdiğinizde de bakın şöyle hemen çıkıyor. Kenarlarından çok hafif açtım kalıbımı ve çıkarıyorum. Şöyle kenar kısımlarında evimdeki olan pasta süsünü kullanacağım. Şöyle bir pasta süsü var evimde. İsterseniz fındık kırığı da ilave edebilirsiniz bu kenar kısmına. Toz antep fıstığı da ilave edebilirsiniz. İnce bir şekilde Hindistan cevizi de ilave edebilirsiniz.
Böyle süsledim. Ve içi bol sütlü, üzeri çilek soslu harika sütlü tatlım hazır. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.